Buyurun hocam.
Bana göre Fenerbahçe yönetimi resmi açıklamayla fevkalade diplomatik bir mesaj vermiş. Bir, ortada bir emsal var. on yedi yıl Aziz Başkan başkanlığı sürecince hiçbir futbolcusuna Alex veya onun gibi hizmet eden veya etmeyen Van Hooijdonk şu yapmamışsa bu bir emsal karardır bir.
Van Hooijdonk.
Orada bir laf var. Bahse konu oyuncu.
Ya.
Bahse konu oyuncu lafıyla da diplomatik olarak şu mesajı veriyor.
Ayıp mı diyorsun?
Sana küskünüm. Sana kırgınım. Artı ben şuna Alex'in Fenerbahçe'ye yapmış olduğu hizmetleri kimse göz ardı edemez yalnız. Bunu İlya Ahmer'e yapmadı. <laughs> Alex Fenerbahçe'de kazandığı parayı hayatının hiçbir döneminde hiçbir kulüpten kazanmamıştır. Alex bugün hayatında çoluğunun, çocuğunun, torunlarının istikbalini kurtarmışsa bu Fenerbahçe'den aldığı paralarladır.
Ve kazanamazdı da. Brezilya'da, Sao Paulo'da yürüyor, tanımıyor kimse.
Bu iş simbiyozdur. Simbiyoz.
Bravo. Ortak kullanım.
Alex büyük hizmetler karşılığında da Fenerbahçe'den hatırı sayılır para almıştır. Kimsenin kimseye vefa borcu falan yoktur kardeşim. Ayrıyeten de Alex'in Türkiye'de olduğu mesela şu olabilir. Aziz Yıldırım, ben Aziz Yıldırım'ı yardım. Her şeye rağmen Alex'i bir yemeğe alırım. Her şeye rağmen kırgın da olsam.
Her şeyden doğru.
Kırgın da olsam.
Güzel ifade.
Ama kimse bu konuda Fenerbahçe yönetimini falan eleştirmesin. Gelmiştir. Omuzlarda karşılanmıştır. Lafım yok. Gelir belgeselini çeker. Ona da lafım yok.
Artı hocam şunu da söyleyeyim.
Hiçbir lafım yok.
Fenerbahçe taraftarı da Lefter'den sonra ilk defa bir unca Yoğurtçu Parkı'nda heykelini
Ben
Heykel dikti.
yapmıştır.
Heykelini dikti
heykele karşıyım.
Ay tamam
taraftar.
Ben olsam bugün yıkarım heykeli.
karşısın ama hayır. Hocam sen
Niye?
Ben olsam.
hocam
Oho.
Niye hocam Türkiye
Ben olsam.
hocam hocam
Futbol Federasyonu heykel dikiyor?
Bak müsaade eder misiniz?
ya hocam o heykel konusuna sonra gelelim de şunu söyleyeyim.
Müsaade eder misiniz?
Bu, bu büyük, hayır bu büyük bir jest değil midir?
Abiciğim benim anlayışım budur.
Taraftarın ona yaptığı büyük bir sevgi.
Jesttir.
Onu söylüyorum.
Jesttir. Tamam.
Sen karşı olabilirsin.
Benim ben hep söylüyorum. Geçen sefer de söyledim. Türkiye'de bir tek heykel tanırım. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli. Onun haricindeki hiçbir heykeli tanımıyorum ben. Alex'miş, Malex'miş, şuymuş, buymuş. Ben heykel tanımıyorum kardeşim.
Hayır hocam ben hani Alex'e verilen değer açısından söylüyorum.
Ben tanımıyorum heykeli.
Yani onun hakkını verdi, bu seyirci verdi.
Alex'e verilen de ya kardeşim herkesin yanıldığı nokta var.
Hala da hala da veriyor.
Ben olsam
Herkesin yanıldığı bir nokta var. Alex Fenerbahçe'ye büyük hizmetler vermiştir. Nokta kabul.
Tamam.
Ama Alex Fenerbahçe'den verdiği hizmetlerin bedelini milyonlarca euro olarak almıştır. Nokta. Bunu da onu kabul edin.
Evet.
Kimsenin de kimseye vefa borcu falan yoktur.
Yoktur. Ama çok, çok büyük paralar
Ödeşilmiştir.
ben
alıp hiç hizmet etme, et, edemeyenler de olmuştur.
Ama şu vardır.
ben olsam
Değil mi?
Çok az paraları Fenerbahçe'yi sırtında taşıyan eski abiler de vardır.
Bak.
Can Bartu ne aldı buradan? Ziya Şengül ne aldı?
Öyle hocam.
Sen ne aldın?
ben olsam
Rıdvan ne aldı?
E, doğru.
Hani ünlü isim Cemil Turan ne aldı?
Doğru doğru tamam o ayrı da.
ben olsam bütün kulüpler
Tamam hocam doğru da.
Onlar da hizmet etti.
Hizmet etti yani.
Fenerbahçe dahil, Fenerbahçe dahil bütün kulüpler Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Bursaspor'un içinde bulunduğu kulüpler Ortak bir jübile maçı yaparım.
Niye?
Yaparım hocam.
Olabilir
Alex de
Kimin işi kime yaparsın?
Ertem'in düşüncesi.
Souza bunu hak ediyor hocam.
Kime yaparsın?
Alex de Souza için.
Ha şimdi ama şöyle yapalım. Kolayı var.
Olimpiyat stadında Alex de Souza
Peki Alex madem bu kadar vatan evladı değil mi ülkeyi?
milli takım bir kar, yabancılar karması olsun.
Bir dakika ya, kolayı var.
Milli takıma karşı Alex de Souza.
Kolayı var. Alex ve onun gibi futbolu yeni bırakmışlar, bir ekip yapsınlar. Bunu da bir kanala satsınlar. Hadi gelin parayı yalnız Alex almayacak. Hadi gelin Lösemili Çocuklar Vakfı'na bağışlayalım.
Güzel.
Tabii.
İşine geliyor mu Alex'in?
Bravo.
Çok güzel olur.
Güzel.
Ben çok gördüm Alex'ler.
Güzel. Bravo.
Schumacher adamdı burada geldi.
Süper.
Çocuk, çocuk hastanesi
Parayı indirdi.
Harikasın.
açacağım dedi.
Parayı indirdi ama Tony hatta hakem
Çocuk hastanesi açacağım dedi. Aldı götürdü parayı. Beyler.
Hacı, Alex aynı takımda oynasın mesela.
geldi.
Hacı Alex falan.
Ay ya, ya. Fenerbahçe organize etmesin. Ama şu var. Öyle bir şey yok. Gelen parayı ben saymanlığını yapacağım. Ben ben. Bir lira yok. Bütün para Lösemili Çocuklar
Tabii Alex bir kuruş almayacak. Lösemi.
Hocam
Vakfı'na, Mehmetçik Vakfı'na, başka bir yer, hayır kurumuna.
Türkiye'deki ve Brezilya'daki Lösemili Çocuklar Vakfı'na.
Bak.
Ne güzel. Bravo Ertem.
Tamam. Onun için,
İkisine birden.
Hocam Egel.
onun için sakın Fenerbahçe şunu yapmasın.
Yok hocam.
Biz Alex'e çok şey borçluyuz.
Yok.
Geçin onları.
Hocam.
Beyler imza, el sıkışıldı. Hizmetini yaptım, paranı aldım, bu kadar.
Hocam. Hocam bir şey söyleyeyim.
Hocam Fenerbahçe'nin de hakkını yemeyelim.
Bu hocam.
Fenerbahçe Spor Kulübü de Alex'i Alex yaptı. Alex, Alex'e bağrını açtı. Alex e, Fenerbahçe'de oynamasaydı acaba Alex olacak mıydı?
Ya lafım yok, karşılıklı karşı simbiyoz yaşandı.
O da var. Fenerbahçe'nin adı Alex için yetti hocam.
Sen paranı aldın.
Aynı şeyi söylüyorsunuz Ertem de.
Sen paranı aldın.
Doğru söylüyorsun.
Sen beni şampiyon yaptın. Eller sıkışıldı, bitti.
Hocam.
Sen hala beni yıpratamazsın ve ayrılışın kötü oldu.
Hocam Alex de sinsilik yapmayacak bak.
Hocam.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Nasıl?
Alex de nasıl
var var
E benim lafıma
olsa
sinsi.
geldiniz.
nasıl olsa böyle yönetim böyle, taraftarlar arası böyle.
Lafıma geldiniz. Biz Alex haindir derken, sinsidir derken benim burada anamı ağlattınız başta sen.
Alex şöyledir. Alex de sinsilik yapmayacak. Şu anda mesela Fenerbahçe yönetimi onun hakkını fazlasıyla verdi.
Ya ne diyorsunuz ya? Abi neler konuşuluyor bu akşam burada ya?
Fenerbahçe ona inanılmaz parasını ödedi.
İnanılmaz
Yanlış mı
Bu akşam
burada.
konuşuyorum?
burada neler konuşuluyor Ertem? Sen de alet oluyorsun hocanın bu konuşmalarına falan ya.
Ben, ben fikrimi söyledim. Hayır, ben, ben hocaya karşı çıkıyorum.
Ne Alex haindir falan, ne kadar ayıp kelimeler bunlar
Oo. Alex haindir
Hain kim dedi ya?
ya.
dendi.
Hoca söylüyor ya.
Ha, onu bilmiyorum.
Ve sen de kalkıyorsun. Evet falan Ali hakkını verdi falan.
Yok o, o
Hayır.
Abi her
başka bir şey söylüyor.
Hayır hayır ben hain demedim.
futbolcunun bakın.
Ben dedim ki Alex sinsi davranmasın diyorum.
Bir dinle bir dakika Ertemciğim.
Fenerbahçe yönetimiyle taraftarı karşı karşıya getirmesin.
Sinsi falan niye davranacak Alex abi? Bakın arkadaş hiçbir şey, Alex'in ağzından çıkan bir kelime var mı? Fenerbahçe Başkanı ve yönetimiyle ilgili bir tane negatif bir konuşması var mı?
Ben sessiz olandan korkarım abi.
Yapmayın. Şimdi her futbolcu bakın bir dakika. Abi sessiz oluyor, laf oluyor.
Alex yere bakan yürek yakan cinsten.
Sessiz oluyor sinsi,
Konuşuyor,
Sinan.
konuşuyor pis.
laf oluyor. Yaranamadı Alex, ne yapsın? Alex top oynadı, ne yapacaktı? Öpücük mü alacaktı? Dünkü Diogo'yu eleştirdiniz. on gün parası gecikti diye yapmayın arkadaşlar bakın.
Doğru.
Şimdi Alex hain main falan filan bunlar hoş kelimeler değil. Hocayı kınıyorum bu kelimelerinden dolayı.
Niye?
Ne haini ya? Adam futbol oynadı, parasını almayacak. Ne hainlik yapmış Fenerbahçe'ye?
Ben ondan dolayı değil mi?
He?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Fenerbahçe'nin en kritik anda Aykut Kocaman'ı şeylerin önüne attı. Bak şimdi beyler.
Kimsenin
O konuda o,
Siz,
lafı atmadı hocam.
o konuda o konuda hocam.
biz Türkiye, siz balık
Hayır hocam burada
Yok evet
hafızalısınız.
adam bak.
hocam.
Balık hafızalısınız. Yalan mı?
Yok yok.
Bitir bitir ben konuşayım.
Bak kardeşim.
Sen olayı tam bilmiyorsun.
Bitir konuşayım ben.
Fenerbahçe camiasına şunu sorayım. Alex'i çok seviyorsunuz. Aziz Yıldırım'ı çok seviyorsunuz.
Bitir ben konuşayım sana.
Peki o havaalanı görüntülerini hatırlayın. Aziz Yıldırım ağzından köpüklerle yaşadığı haksızlığı, kulübe yapılan haksızlığı, üstelik Mönchengladbach maçına giden takım ki o gün maçı kazandı.
Bitir.
Kaybetseler Aykut Kocaman'ı tefe koymuşlardı. Öyle kritik anda açmaza soktu ki Alex, Aykut Kocaman'ı ve Aziz Yıldırım'ı. Bana anlatmayın bu işleri.
Bitti hocam. Bitti mi?
E, hocam.
Bitti tabii.
Anlatayım ben de sana konuyu.
Alex özel bir oyuncudur. Yedekliği sevmiyor. Alex evet orada belki Aykut Kocaman'ın, yani deseydi ki Aykut Kocaman'a ben sana yardımcı olacağım. Sen beni ne zaman istersen oynat. İstediğin zaman oyuna girerim, çıkarım, idmanlarda çalışırım ederim. Evet burada bir hatalı olabilir. Ama Alex eğer Türkiye'de kalsaydı, bakın bunlar çok özel konuşmalar gerçi ama söylemek istemiyorum.
Söyle söyle bazı şeyler artık.
Aziz Bey'e görüşmeye gittiği zaman Aziz Bey kendisi bilhassa anlattı o zaman. Dedi ki Alex'e sordu. Aykut Hoca onu Paf'a mı yolladı? Paf'a yolladı değil mi? Paf'ta idmana çıktı değil mi? Öyle değil mi ya?
Evet. Evet.
Doğru mu hatırlıyoruz?
Evet,
Kabul etmedi, kabul etmedi
Doğru hatırlıyoruz.
evet, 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 evet.
çıkmayı. Evet doğru hatırlıyorsun.
Aziz Bey de kendisine sordu. Ne istiyorsun dedi. Ben Paf'ta, çık Paf'ta çıkmak istemiyorum. Paf'ta çıkmak istemiyorum. Gitmek istiyorum dedi. O zaman tamam dedi. Yani Aziz Bey de Alex ne istiyorsa o zaman onu yaptı. Alex Türkiye'de kalıp eğer Paf'ta kalsaydı o zaman Fenerbahçe'ye sabote yapardı. Doğru konuşalım şimdi.
Pafa yolladı.
Alex'in bir Alex'in efendim Paf'a tabii alt, tabii alt takımda idman yapsın diye.
Pafa mı yollamıştı? Alt takıma diyorsunuz.
Kötü niyetli değil.
Sonra Aziz Bey'le gidiyor görüşmeye. Aziz Bey ona soruyor. Diyor ki ne istiyorsun kardeşim sen diyor. Yani Paf'ta mı veya ne istiyorsun?
Hı hı.
Hayır ben gitmek istiyorum diyor. Paf'ta da çıkmayacağım o zaman. O zaman tamam kardeşim diyor. Yani burada Alex eğer Türkiye'de kalsaydı sabote ederdi.
Hı hı.
Yapmayın. Onun için hain mayin falan değil.
Ben kabul etmiyorum. Gitti artık.
Adam oynamış. Aslan gibi parasını almış yetmiş.
Hocam bir kere burada Alex